Merhabalar. Bugün bir diferansiyel denklem sorusu çözeceğim. Bu soruyu çözmemdeki amaç matematiğin biraz daha ne işimize yarayacağı konusunda bilgilenmek. O zaman başlayalım. Sorumuz burada K diye bir yay sabiti olan bir yayımız var. Bu bir kütleye bağlı. Kütleyi belli bir miktar çekiyoruz. Bir saniye. Belli bir miktar çekiyoruz. M kütleli. Ve bu XA noktasında olsun. Bu yayı çektiğimiz maksimum nokta, yani buraya X max diyebiliriz aynı zamanda. M kütleli cisim durgun halde x0 noktasında olsun ve buraya da x0 eşittir 0 noktası olarak belirleyelim. Yönlerimiz sola doğru eksi x yönü, sağa doğru artı x yönü olsun. Peki. Şimdi bu cisme etkiyen kuvvetlere bakalım. Öncelikle bu cisme bir, yani buraya çekildiğinde bu cisim bir net kuvvet uygulanacak. Neyden? Yaydan. Peki yayın uyguladığı kuvvet nedir? K çarpı x kadardır. Yani yay sabiti çarpı aradaki mesafe, yani ne kadar çekildiyse. Buraya da x dersek eğer, şu mesafeyi x dersek aslında x a da x olmuş olur ama kalsın böyle. Başka ne değişkenlerimiz var? Cisim çok küçükse ve yavaşsa aslında hava sürtünmesi gibi nasıl denir, engelleyici kuvvetleri yok saysak olur. Ama yine de detaylandırmak adına hava sürtünmesini ekleyebilirim. Peki hava sürtünmesi neydi? Hava sürtünmesi mekanik derslerinde, ya fizik derslerinde çıkmıştı yani. En azından ben öğrenmiştim. Hava sürtünmesi eğer ki cisim çok hızlı değilse cismin hızı çarpı pardon, cismin hızı çarpı bir sabite göre, yani mü denilen bir sabit olsun. Buna göre hava sürtünmesinin kuvvetini buluyoruz. Eğer cisim çok hızlıysa mü çarpı havanın karesi kadar bir hızda olmuş oluyor. İleriki videolarda bunun ispatını gösterebilirim. Yani gayet güzel bir eşitlik aslında. Neyse, cismimiz küçük ve hava sürtünmesini dahil etmek istiyoruz. Burada o yüzden mü çarpı V'yi kullanacağım.
Buradaki mü bütün sürtünmeleri kapsıyor. Yani aynı zamanda zeminin verdiği sürtünme kuvvetini de kapsasın. Şöyle geri çağrıcı, yani engelleyici kuvvet olarak mü çarpı. Peki hızımız nedir? Hızımız yolun zamana göre bir kez sürebilir. Bunu da x nokta şeklinde gösterebiliriz. Peki niye x nokta şeklinde gösteriyorum? Çünkü normalde mesela y'nin t'ye göre bir fonksiyonu olsun. Bunu göstermek için y türev yazabiliriz. Veya y'nin x'e göre olsun. Fark etmez. Bunlar da türev alınırken normal bildiğimiz notasyonda yazabiliriz ama matematikçiler hani belli olsun diye bir şeyin zamana göre türevi alındığında nokta gibi bir notasyonla göstermişler. İki kere türevi alınırsa iki tane nokta şeklinde. Biz de o şekilde yapalım. Mü çarpı x nokta şeklinde bir engelleyici kuvvetimiz var. Peki buradaki sistemdeki net kuvvete bakalım. F net eşittir. Net kuvvetimiz nedir? M çarpı A. Şu an vektörel uğraşmayacağım. Skalerle uğraşıyorum. Bu yüzden sadece A yazsam olur. Peki ivme dediğimiz şey neydi? Yolun iki kere zamana göre türevinin alınmasıydı. Yani bunu x 2 nokta şeklinde yazsam bir problem çıkmaz. Peki net kuvveti neydi? Öncelikle net kuvvete bakalım. Burada sağ tarafı artı x yönü olarak kabul ettiğimiz için mü çarpı x nokta şeklinde yazabiliriz. Bir de eksi k çarpı x yazarsak eğer, çünkü sola doğru da k çarpı x kuvvetimiz var. Bu eşitlik m çarpı x'in iki kere zamana göre türevi olmuş olur. Bütün denklemi bir tarafa toplarsak eğer, şunları sağ tarafa atarsam ne olmuş olur?
Zamana göre iki kez türevi eksi mü çarpı bir kere türevi artı k çarpı x olmuş olur. Bu diferansiyel denklemlerdeki a iki kere türev artı b bir kere türev artı c y formatına benzemiş oldu. Aynı şekilde bu da 0. Artık bundan sonrası diferansiyel denklemi çözmekte. Her tarafı m'ye bölersek eğer, burayı da m'ye bölmüş olduk artık. Bu gitmiş oldu. Diferansiyel denklemimiz artık x2 nokta, yani iki kere türevi artık söylemeyeceğim. Eksi mü çarpı x nokta, yalnız bunu m'yi unutmayalım. Artı k bölü m çarpı x eşittir 0 gibi denklem elde etmiş olduk. Bu k bölü m titreşim rezonans değeri gibi bir şeye eşit. Matematikçiler buna mesela bir W gibi bir sayı atmışlar. Demişler ki işte bu kökün içine K bölü M olsun. O zaman W kare K bölü M olmuş olur. Yani bu şekilde de yazabiliriz. Normal de yazabiliriz. Bir şey kaybetmeyeceğiz eğer böyle yazarsak. Sadece bilgilendirme için söylüyorum. Devam edelim. Aynı şekilde x2 nokta eksi mü bölü m çarpı x nokta artı omega kare yani w kare çarpı x eşittir 0. Basit anlatmaya çalışıyorum. Peki bu diferansiyel denklemi nasıl çözeceğiz? Şimdi bu diferansiyel denklemi çözmek için karakteristik denkleme ihtiyacımız var. Peki karakteristik denkleme nasıl dönüştürüyorduk? Türev ifadelerini karesel bir biçimde yazarsak, yani x2 nokta gördüğümüz yere r kare, bir nokta gördüğümüz yere r, türevsiz ifade yerine de yani sabit sayı sadece başındaki omega kare olacak şekilde yazarsak eğer r kare eksi mü bölü m çarpı r artı omega kare eşittir 0 gibi bir denklem elde etmiş oluruz. Bu denklemin kökleri Yani ilk deltasına bakalım. Deltası ne olacak o zaman? Eksi mü bölü m'nin karesi. Çünkü delta neydi? <laughs> B kare eksi 4AC. Eksi 4 çarpı A1 C de omega kare olmuş oluyor. Peki bu denklem sıfırdan büyük olursa, yani delta sıfırdan büyük olursa ne olmuş olur? Delta büyüktür sıfır olursa eğer bu xt denkleminin, xt diferansiyel denkleminin, yani xt bir çözüm olmuş oluyor artık. Bu diferansiyel denklemin xt çözümü C1 çarpı e üzeri, yani köklerimiz R1 ve R2 olursa R1 t artı C2 çarpı e üzeri R2t olmuş olur. Peki delta eşit 0 olursa bu sefer çözümümüz C1 çarpı e üzeri R1t artı C2 çarpı R çarpı e üzeri R2t olmuş olur. Delta küçük 0 olursa eğer köklerimiz ne olacak? A artı eksi BI olmuş olacak. Çünkü karmaşık kökler olmuş olacak. O zaman xt'miz C1 çarpı e üzeri at çarpı cos bt artı C2 çarpı e üzeri at çarpı sin bt olmuş olur. Peki bu denklemler bize ne anlatır? Eğer ki bu denklemde bir hava sürtünmesi olmasaydı ve aynı zamanda bir sürtünme kuvveti olmasaydı genel olarak, bu çözüm fonksiyonumuzun, yani çözüm fonksiyonumuz aslında konum grafiğimizdir. Konum grafiğimiz ne şekilde olacaktı? Bunu bir düşünelim. Şimdi başlarsak eğer <clears throat> x0 eşittir 0 anında bir bakalım hemen. Yalnız x0 eşittir 0'da başlatmıyoruz. Bu bir konum zaman grafiği olduğundan dolayı Konumumuz burada başlıyor. Yani XA eşittir X max'ta başlıyor. Yani şu nokta eğer X max dersem şurası da X min olsun. Minimum aldığı değer. Bu sürekli bir salınım yapacaktır. Çünkü sürtünme kuvveti yoktur. Sürekli geri çağırıcı olan Kx kuvveti vardır. Bu yay buraya esnediğinde geri dönecek ve burada X min noktasına gelecek. Ve sonra ortadan geçip yine aynı yerine gelecek ve bu sürekli bir salınım hareketi yapıp sonsuza kadar devam edecektir. Yani t eşittir 0 anında x max'ta, t eşittir yani artık hangi süre geçiyorsa t min'e geldiğinde bu da peki t min'i nasıl bulabiliriz? Yani minimum yaptığı süre x min'e geldiği süreye t min dersem çok basit. Elimizdeki xt fonksiyonunun zamana göre bir kez türevini aldığımızda bakınız eğer ki bu fonksiyon bir salınım hareketi ise şöyle olacaktır. Çünkü bir sürtünme kuvveti yok. Bu noktadaki türev sıfırdır. Neden türev sıfırdır? Çünkü cisim durgundur. Bir hızı yoktur. Bu yüzden buradaki eğim sıfır olacağından dolayı buradaki türev sıfırdır. Ve konumu da x max noktasındadır. Peki bu m kütleli cismin x min noktasına geldiğindeki hızı nedir? Yine sıfırdır. Çünkü burada duracak ve tekrar yani artı x yönüne doğru harekete geçecek. Bu yüzden eğer ki x min noktasında yani t eşittir t min noktasında zamana göre türevi alındığında bu da sıfır olacaktır. Yani biz xt fonksiyonumuzun zamana göre türevini aldığımızda ve sıfır yapan noktalarını bulduğumuzda bir t sıfırda, t eşittir sıfırda sıfır bulacağız. Bir de t eşittir t minde sıfır gibi bir değer bulacağız. Ve bu sürekli t değerleri arttıkça bir sıfır noktası gelecektir. Çünkü bu bir periyodik fonksiyon. Muhtemelen sinüslü kosinüslü bir fonksiyon. Ve bu yüzden de böyle olmuş. Peki. Bunu boş verelim. Çünkü fonksiyonumuz bu değil. Bir sürtünmemiz var. Peki bu sürtünme nedir?
Evet, devam edelim. Eğer ki delta büyüktür sıfırsa bu fonksiyon nasıl olacaktır? Delta büyük sıfırsa R1 veya R2 değerlerinden veya her ikisi de negatif olacağından dolayı, çünkü negatif olmazsa bu fonksiyon türevleri alınıp sıfıra eşitlenmez. Yani bakın burada iki kere türev alınmış, bir kere türev alınmış ve türevi alınmamış. R1, yani bu delta büyüktür sıfır için konuşuyorum. <clears throat> Köklerimizden biri veya ikisi negatif değerini alacak ki türevleri alındığında bu fonksiyon sıfır çıkmalı. Çünkü eğer ki R1 ve R2 değerleri ikisi de pozitif olursa, yani fark edileceği üzere ne olur en son? Yani türev alırken ne yapıyorduk? E üzeri bilmem neli ax artı b'li bir ifadenin türevini aldığımızda C1 çarpı e üzeri R1t çarpı e'nin üzerindeki ifadenin türevi. Eğer pozitif olursa bunu sıfır yapamayız. Bu yüzdendir ki R1 veya R2 veya her ikisi de mi olduğunu çok emin değilim. Bir düşüneyim. İkisi de negatif olsa evet yine olabilir. R1 veya R2 veya her ikisi de negatif olmalı ki bu denklem sağlansın. Ve bu da demek oluyor ki eğer ki t sonsuza giderken bu denklem sıfıra yaklaşmalı. Yani x t fonksiyonumuzda konum sıfıra yaklaşmalı. Ve bu eksponansiyel bir azalış olacağından dolayı grafiğimiz şu şekilde azalan bir fonksiyon olacak. Peki delta eşittir sıfıra gelelim. Xt fonksiyonu. Delta eşittir sıfırda ne olacak? Xt fonksiyonumuz delta eşittir sıfırda bu da R1'dir. Niye R2 yazmışım? Çünkü R1 eşittir R2 olacağından dolayı bu artık çift katlı kökü vardır. Bu fonksiyonun grafiğinde eğer türevleri alınıp grafiği çizilmeye kalkıldığında toplam iki tane max değer, ay pardon, iki tane türevinin sıfır olduğu yer vardır. Çünkü bu fonksiyon bırakıldığında ilk hızlanan bir hareket yapacak. Yani hızlıca yerini değiştirecek. Bakın şuradaki zamana göre türevini alırsanız başta hızlı ve sonra durma evresinde. Yani ne oluyor bu fonksiyona?
Burada başlattık. Çok hızlı bir şekilde gitti. Buraya vardı. Yavaşlayarak varıyor artık. Neden? Çünkü yay sıkıştığından dolayı bu M kütleli cismi yavaşlatıyor. Yavaşlata yavaşlata durduruyor tepe noktasında. Sonra bu cisim zamana göre türevi artık negatif oluyor. Yani yavaşlatmaya başlıyor artık. Bakın burada eğim negatif olduğunu görebilirsiniz. Artık bu cisim yavaşlamaya başlıyor ve en sonunda da t sonsuza giderken sıfırlanıyor eğimi. Yani bunun da mantığı şudur. Çok basit. Buraya gidiyor, duruyor. Aslında bu da bir çeşit salınım olabilir mi? Yani çok da değil ama yine de hani bir tam turunu yok tamamlamıyor ya. Tamamlasa bir tane daha tepe noktası olur. Sadece bir adet tepe noktası var burada. Delta küçüktür sıfıra bakarsak eğer bu salınım hareketidir. Direkt kosinüs sinüs gibi fonksiyonlar görürsek zaten salınım hareketi olduğunu direkt söylemeliyiz. Salınım hareketi ise nasıl olacak? Öncelikle bu fonksiyon belli parametreler arasında değişecek. Yani eğri asimptotlar arasında şöyle bir salınım yapacak. Ancak sürtünmeden ötürü bu fonksiyon durmak zorunda kalacak. Yani şu şekil olacak. Çünkü sürtünme olduğundan dolayı bir süre sonra artık durması gerekiyor. Ve en son bu hale alacak. Bu da delta küçüktür 0 için olan grafik. Peki biz bu grafiklerle, bu denklemlerle aslında ne öğrenmiş olduk? Elimizde bir yaylı sistem varsa aslında yaylı sistemde başlangıç koşullarını bilip, yani başlangıç koşul dediğimiz ne demek? Belli bir nokta belirleyip oradan bıraktığımızda hızını ölçüp, ivmesini ölçüp aslında bu yayın her hareketini tahmin edebiliriz. Yani bize aslında matematik öğrenmek, diferansiyel denklemler öğrenmek, yani bir nevi bu denklem üzerindeki hakimiyetimizi, yani bir nevi her şeyin bir adım sonrasını öğrenmek gibi bir şey. Yani artık bir nevi Tanrı'nın oyununu çözmek gibi bir şey oluyor. Yani bu bir sonraki adımı bildiğinize göre her şeyi yapabilirsiniz. Aslında matematik bundan ibarettir. Yani bir sonraki adımda ne olacak diye düşünmektir. Aslında bu yorumu yapmam ne kadar doğru? Çünkü ben de öğrenciyim.
Yani ama en azından kendi gözlemlerim dahilinde matematik bana böyle hissettiriyor diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.